Merhaba. Flipgrid'de öğretmenin sorduğu videolu sorulara gelen cevaplara öğretmen nasıl geri yorum yapar, geri bildirimde bulunur? Hemen ona bakalım. Sorduğumuz, bakın, sorduğumuz videolu soruya gelen öğrenci cevabını görüyoruz. Hemen üstüne tıkladığımda cevabı izleyebiliyorduk.
Merhaba, acaba ben kimim?
Evet, durduralım. Acaba biz kimiz? Video çok güzel. Buna geri bildirimde bulunmak istiyoruz. Bu durumda öğretmenlerimizin yapacağı şey hemen öğrenci videosunun altındaki feedback'e tıklayarak record feedback istersek burada sadece öğretmenimize gözükebilecek cevabı videolu olarak kaydediyor olabiliriz. Record feedback diyerek öğretmenimize, yani öğrencimize videolu geri bildirimde bulunabiliriz. Acaba siz kimsiniz? Öğretmenim, hemen kamerama basıyorum. iki, bir. Süper, çok güzel, çok beğendim. Böyle devam edelim lütfen. Herhangi bir efekt seçmedim. Doğrudan next diyorum. Süper, çok güzel.
Ama
Flipgrid'in gücü oradaki ekstra sticker'ında, ekstra emojisinde. Selfie'mi de seçtim ama kesinlikle bu suratın şu anda gözükmesini istemiyorum. Hemen oradan people'lardan, evet bu güzelmiş. Seçelim. Seçtiğimizi kendimizin yerine ekleyelim. Valla benim suratımın yerine o olsun. Benden daha güzel oldu şu anda. Kesinlikle. Evet. İstersem tebrikler yapışkan notumu da hemen ekledim ve next diyorum. Gördüğünüz gibi kameraya kendiminki geldi. Complete dedim ve kendim videolu geri bildirimimi iletiyorum. Süper, çok güzel, çok beğendim. Böyle devam edelim lütfen. Evet, aynen öyle. Şimdi notlandırma yapmak istersem eğer ben, bakın rubriğim de var. Edit diyerek rubriğimi hemen bana toplantı yaptığım topiğime döndürdü. Hemen feedback'im.
Merhaba, acaba ben kimim? Bakıyorum.
Evet, durduralım. Hemen aşağıda fikirlerim, fikir, bu videodaki fikrine kaç veriyorum? Değerlendirmemi yapıyorum. Performansına kaç veriyorum? beş verdim. Ekstra yorum istersem Yorumlarımı aşağıya yazarım ve ben e-mail dersem gider, copy feedback link dersem de linkini almış olurum. E-mail dersem otomatikman gitmiş oldu. Böylece de öğrencinin yaptığı videolu yoruma öğretmenin geri bildirimi de göstermiş olduk.